Asenkron motorların dinamik tepkileri kötüdür. Asenkron motorlarda moment her ne kadar motor akımına bağlıdır desek de gerçekte motor akımı arttığında manyetik alan artmakta, artan manyetik alan tarafından kesilen rotor çubuklarında indüklenen rotor gerilimi artmakta, artan rotor gerilimi rotor akımını ve dolayısıyla rotor manyetik alanını arttırmakta ve moment artmaktadır. O nedenledir ki asenkron motorların artan yük momentine anlık tepkisi yavaş olmaktadır. Kesinlikle bu süre saniyeler mertebesinde düşürülmesin. Tepki süresi saniyeden daha küçük zaman dilimlerinde oluşur. Ancak çok hızlı ivmelenme gerektiren yüklerde asenkron motorlar için bu bir dezavantajdır. Vektör kontrollü A C motor sürücülerinde her bir motor akımı sürücü içerisindeki akım kontrolörü tarafından kontrol edilir ve bir mikro işlemci sayesinde motorun matematiksel modeliyle karşılaştırılır. Motor hangi frekansta, hangi devirde ve hangi momentte ne kadar akım çekeceği matematiksel olarak modellenmiştir. Ani moment artışları bu kontrol ünitesi tarafından algılanır. Motor yeni momenti karşılaması için ilgili faz sargılarına anlık olarak impuls darbe gerilimleri uygulanarak motor akımına ani darbe artışları verilir ve motorun yeni moment değerine sıçraması sağlanır. Motor yeni moment değerinde kararlı çalışmaya başladıktan sonra vektör kontrol işlemi yapılmıştır ve sürücü normal olan özellikleriyle çalışmasını sürdürür.